Yani ne hallere geldiğimizin göstergesidir Emre'cim bu. Hüdapar'ın çalıştayının sonuç bildirgesini gördün mü? P K K'nın kongresinin sonuç bildirgesi neyse Hüdapar'ın kongresinin ya da çalıştayının sonuç bildirgesi de üç aşağı beş yukarı aynı. Ana dilde eğitim, demokratik özerklik, anayasadan Türklüğün çıkartılması, ilk dört maddenin değişmesi. Ve Hüdapar'ın bununla ilgili kararını açıkladığı çalıştaya kimler katılıyor? Hüdapar dışında Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekilleri eski ve yeni, Adalet Partisi Merkez Karar Yürütme Kurulu üyeleri. Yani A K P'nin üyelerinin, yöneticilerinin de bulunduğu bir çalıştaydan bu sonuç bildirgesi çıkıyor ve bununla ilgili kimse ağzını açıp tek kelime de etmiyor. Ne milliyetçi geçinen partiler, ne Türkiye'de terörle mücadele ettiğini söyleyen partiler. Ama Hüdapar doğrudan doğruya hem P K K'nın fikirlerini savunuyor hem de bir yandan da şeriatçı. Yani duble kaymaklı ekmek kadayıfı.